Anneciğim, sen bugün ne yapacaksın? Bir bana bakar mısın? Burada bir kutu görüyorum ben. Bakın bakın çocuklar, kutuyu gördünüz mü? Aa, Deniz o ne? Ne ki o? Ay inanmıyorum. Şöyle yakından bir bakalım. Hot Wheels oyun evi mi aldılar sana? Hediye mi geldi yoksa? Bayram hediyesi mi oğluma? Evet, sen bugün onu mu kuracaksın?
Baba.
Baba mı aldı? Tamam.
Anne bak.
Bir gösterelim mi şu oyun evimizi? Dur bakalım. Ay bakın.
Anne bak. Anne.
Hot Wheels oyun evimiz.
Anne. Anne bak.
Şapkanı mı gösteriyorsun anneciğim? <laughs> Hadi gel. Gel gidelim oyun evimizi kuralım. Hadi alalım, bana yardım et ama. Ay. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Aa, şöyle oyun evimizi babamıza verdim. Deniz, nerede kuracağız oyun evini? Oraya olmaz ki, orada bahçe evi var. Buraya kuralım bence, gel. Orası olmaz. <laughs> Şimdi babaya yardım mı edeceksin sen? Denizciğim. Anneciğim, sen babaya yardım mı edeceksin? Ay ne kadar güzel renkleri var, mavi. Ay rengarenk arabalar var üzerinde, bakın. Anneciğim, bunun çok parçası var gibi. Kurabilecek misin hepsini sen? He, tamam. Bakın buraya bütün parçalarını atıyor Deniz. Bu çok parçalı bir oyuncak. Aa, şöyle kurunca böyle bir oyun evi olacak. Sonra Deniz içine mi girecek evinin? İçinde ne yapacaksın? Mama mı yiyeceksin yoksa? <laughs> Hadi başlayın o zaman. Gel böyle gel. Nereye kaçıyorsun? Deniz vazgeçti, şimdi bahçe evine gidiyor. Bütün toplarını buraya dağıtmış. Bakın toplamamış onları bir de. Oraya mı saklanacaksın sen? Ben seni bulurum ki. İşte buldum işte. Buradasın. <laughs> Babaya yardım etmeyecek misin anneciğim? Tek başına mı yapsın baba? Bence sen yardım etmelisin.
Haydi.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Baba.
Ha, babaya gidiyorsun, tamam. Hadi gel gel gel. Ay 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 ay. <laughs> Koşuyor, koşuyor, koşuyor Deniz koşuyor. Yakaladım Deniz'i. Yakaladım Deniz'i, buradaymış. Yakalayacağım Deniz'i. <laughs> Ay yine kaçtı. Yine kaçtı bu çocuk. Gel gel gel. Ama sen hep kaçıyorsun. Aa, kamyonun kasasını suyla doldurmuş bakın. Dökelim anneciğim o suyu, dök dök. Kasasını kaldır, ellerini değme. İçine mi soktun ellerini? Dökelim istersen, o pis olmuştur artık. Sen burada mı oynayacaksın? Ha? Baba orada senin oyun evini kuruyor. Ona yardım etmeyecek misin?
Fu.
Babaya yardım et bence.
Fu.
Ha, su istiyorsun. Tamam gel. Gel gidelim beraber alalım.
Ay bu.
Ay içine böcekler mi karıncalar mı düşmüş? Aa, Deniz'in kamyonunun kasası suyla dolmuş. Ellerindeki suları mı damlatıyorsun oraya? <laughs> Hadi gel babaya gidelim gel. Gel gel buradan gidelim gel. Sonra onu oynarız tekrar. Gel. Gel anneciğim babaya yardım edelim. Gel kuzucuğum.
Ay.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Ay fu.
Ayaklarına su döküldü.
Ay fu.
Olsun olsun su döküldü. Bir şey olmaz ondan.
Ay fu.
Tamam yanıma bir gel. Gel yanıma. Koş koş koş.
Ay fu.
Git baba kıvırsın.
Evet, ne yapıyorsunuz bakalım siz? Parmakla başladınız. Evet, onların kenarlarında kıvrılma yerleri var zaten. Kartonlarımızı bu şekilde kıvırıyoruz. Hepsini tek tek hazırlamaları gerekiyor önce. Anneciğim, sen kartonları mı kıvırıyorsun?
Deniz. Deniz bak.
Ah, kalp var.
Ay dede.
Neler var içinde? Ay dede var.
Anneciğim. Anneciğim.
Onda da var mı Deniz?
Ay a.
Yok mu senin elindekinde? Babası Deniz'e de kalpten göster, yıldızdan göster.
Ah bak.
Anneciğim.
Bak yıldız var.
Bak bak ne kadar güzel çıkartıyor baba tek tek. Yıldız bir göster bana. Çok güzelmiş anneciğim senin yıldızın. Kalbini de göster. Ah yerim ben senin kalbini. Çok tatlı benim oğlumun kalbi. Hem de mavi renk Deniz bunlar. Deniz'in en sevdiği renk.
Anne baba.
Evet çok güzel oldun. <laughs> Anneciğim bu Hot Wheels evin içinden çıktı bunlar. Yıldızlar, kalpler. Ay dede de var mı Deniz?
Hı?
Ay dede nerede?
Dede go.
Yok mu Ay dede? Bence var.
Ay dede vereyim mi? Al sana ay dede.
Babası Deniz'e bir tane de Ay dede versen.
Anneciğim.
Evet anneciğim, gördün mü? Göster bana bir Ay dedeni. Gördün mü? Yanına da yıldız koyalım.
Anneciğim.
Çok güzel olur. Bu Hot Wheels evimiz ne kadar güzelmiş böyle.
Bu da bebek yıldız.
İçinden çok güzel parçalar çıkıyor.
Dede.
Evet, bakalım bugün neler olacak. Deniz babasıyla Hot Wheels oyun evini kuruyor çocuklar. Hazır mısınız? Sürpriz dolu bir gün daha. Anneciğim bakar mısın şunların renklerine? Ne kadar canlı bunların arabaları böyle. Çok güzel, her renkten var. Aa, Deniz orada yine kalpleri çıkartıyor. Onları mı çıkaracaksın şimdi de? Tamam. Bugün babasına yardım ediyor benim oğlum. Bir göster bakalım neler buldun orada.
Peki.
O ne anneciğim? Ne o? Kalp mi? <laughs> Ay yerim ben seni. Başka ne var? Bir bakalım mı beraber, sana yardım edeyim mi? Çıkmıyorlar mı? Bak şöyle yaparsak çıkar ama. Aa, gördün mü? Hadi sen de bastır. Of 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 of. Şöyle bak parmağınla. Aa, çıkmıyor mu? Ay çıkıyor çıkıyor. Bastır anneciğim bak. Bak bak bak, yıldız çıkacak şimdi de. Gördün mü? Çok güzel.
A.
Kalbi çıkarttık. Ay dede kalmış. Onu da çıkartalım.
Hadi.
Ay dede. Şöyle çevirelim. Dur anneciğim. Dur.
Hadi.
Dur ben sana yardım edeceğim.
Ay, hadi.
Çevir. Ay dede mi istiyorsun? Tamam. Ay dede burada bak. Gördün mü?
Hadi. Bu hadi.
Heh. Hangisi Ay dede Deniz?
Bu hadi.
<laughs> Evet Ay dede o. Dur anneciğim onu çıkartalım. Bak çıktı bile, gördün mü?
Hadi. Hadi.
Evet, al bakalım Ay dedeni.
Hadi.
Aldın mı?
Ay. Ay, hadi.
Tamam. Evet hadi hızlanalım biraz.
A.
Çok güzel bir Hot Wheels oyun evi kuracağız biz. İçine sürpriz oyuncaklar koyacağız.
Ay, bu.
O ne anneciğim? O da küçük yıldız. Göster bakalım bize.
Anne.
Efendim. Göster anneye. Yırtıldı mı kenarı?
Hı.
Olsun, bir şey olmaz, üzülme, tamam mı?
Hı hı.
Her yer ay dede oldu.
Hadi.
Ondan sonra yıldızlar oldu.
A.
Aa, çok güzel oldu. Bahçemiz rengarenk oldu.
A.
Ay, rengarenk arabalarla doldu bahçemiz bak.
İki.
Anneciğim, Hot Wheels arabalarını içine dizelim mi? Dizelim mi Hot Wheels arabalarını? Gel burada arabaların, gel. Deniz bak burada arabaların. Anneciğim, sen oradan çıkmayacak mısın? Aa, elini mi çıkartıyorsun yukarıdan? Yıldızdan mı çıkarttın elini? Bir daha bir yap, bir göreyim bakayım. Görüyor musunuz <laughs> çocuklar? Deniz bugün Hot Wheels oyun evinde oyun oynamaya devam etmek istiyor. Anladığım kadarıyla buradan çıkmayacak. Şöyle bir kapılarımızı açalım bakalım. Anneciğim, arabalarını görebilir miyim? Ay ben görmek istiyorum ama sana çikolata vereceğim, onun için geldim ben. Bakın. Aa, rengarenk bütün arabaları dizmiş.
Bak oku.
Çok mu sevdin burayı? Güzel mi?
Evimize götürelim mi çadırımızı? Götürmeyelim mi? Bahçede mi oynamak istiyorsun? Ay bakın çocuklar, Deniz'in Hot Wheels arabalarını. Aa, biri yere düşmüş ama anneciğim arabanın. Onu al hemen koy yerine. Hem de turuncu arabası oğlumun. Bak bir tane daha var yerde. Onu da koy. Evet, hepsini buraya dizmiş tek tek. Garaj mı yaptın sen böyle?
He.
Çok mu sevdin? Tamam. Şimdi çikolata yemek ister misin burada? Tamam, ben sana vereyim o zaman. Anlaştık. Ay bakın. Deniz bugün Hot Wheels oyun evini kurdu babasıyla. Şimdi burada ham ham yapacakmış. Ham ham mı yiyeceksin? Hangisini istiyorsun? Bir tane Mavi aldı yine benim oğlum.
Mavi.
Arkadaşlara veda edelim. Ama biz oyun oynamaya devam edelim. Tamam mı?
Açı.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bay bay yap anneciğim.
Baba.